Bu ne la?
<laughs> Çarşaf çarşaf.
iki yüz elli gram mı bende?
Bana bakacak mısın? Kameraya bak. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hayır.
Bugün sizlerle beraber yanımdaki arkadaşımı tanıyorsunuz.
Hayır.
Tanımıyorlar. <laughs> Tanıyacaklar canım.
Tamam.
Tamam. <laughs> Bugün yanımdaki arkadaşıma slime yapmayı öğreteceğim. Umarım öğrenebilir. Burada görmüş olduğunuz boraklı suyu hazırlayalım, sizlere de gösterelim. Buradaki yemek kaşığıyla şu kadar koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Zıp zıp oyun jelini verir misin?
Açayım mı?
Aç. Kasenin içinde ne kadar yapmak istiyorsan koy. Ben çok fazla büyük yapmak istemiyorum çünkü karıştırması gerçekten çok zor oluyor. Ha gayret. Koy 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 koy. Yeter.
Dökeyim mi?
Bana da koy. Fazla koyma. Karıştırması çünkü zor oluyor. Koy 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 koy. Tamam yeter. Evet, boraklı suyumuzu hazırladık. Görmüş olduğunuz zıp zıp oyun jelini kaselerimizin içine koyduk.
Evet.
Diğer adı tutkal arkadaşlar. Burada renklendirici olarak ne varmış? Yaldızlı boya. Arkadaşlar bunlar toz halinde. Hangi renk yapmak istiyorsun?
Pembe.
Ben de pembe yapacağım.
Tamam.
Tamam aç.
Açılacak bekle.
Koyayım mı?
Olur.
<gasps> Aşırı çok kaçtı kanka, dur. Neyse bir şey olmaz. Seninki koyu olsun, benimki açık olsun. Tamam sen karıştır. İnşallah becerebilecek. <laughs> Kanka normal şu şekil ya.
Kanka. Vay, bayağı bir güzel oldu.
Kiminki daha güzel olduysa altta yorumlar kısmına yazmayı. Abi seninki niye daha güzel renk çıktı?
Ben
Çocuk sesim geliyor. <gasps> Kanka elimin ayarı yok. Bana niye öyle bakıyorsun ters ters? Ya bana niye ters ters bakıyorsun?
devam et.
Boraklı suyu iade edebilirsin kanka. Kanka boraklı suyu koyacağım mı?
Az mı çok mu?
Kafana göre takıl.
Kafama göre takılmayayım bence.
Kanka şuradaki zıp zıp oyun jelini verirsen biraz daha şey koyacağım. Tamam kanka yeter, karıştır.
Kanka bu ne ya? Bir şeye benziyor.
Arkadaşım bana vermiyor. Bari ben alayım ya. Kanka nasıl oluyor?
Bayağı iyi.
Çok güzel değil mi?
Hı hı. E biz bunu böyle karıştıracağız mı hep?
Evet karıştıracaksın.
Kaç saat kaç dakika?
Saat değil ya. Abartma istersen.
Kolum koptu. Bu ne böyle? Bu ne ya?
Karıştırsana bir
Bu ne?
Acaba yapabilecek mi slime? <laughs> Çok merak ediyorum.
Yaparım ya. Yani yaparım.
Bakayım. Az daha boraks koy bence. Boraks. Karıştır.
Sakin ol.
<laughs> Elimden kaçtı. Kanka seninki oldu da benimki neden olmadı?
Bilmem. Benimki bayağı güzel oldu ya. Ay.
Ama artist yapma lütfen.
Çok ağır oldu.
<laughs> Elini alsana.
Ay.
<laughs> Kanka elini alıp yoğuracaksın şimdi.
İyi. Dur ya. Biraz daha mı koy?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kolum koptu yemin ediyorum.
Karıştır karıştır karıştır. Kek çırpar gibi yaparsan. <laughs>
Dur kanka.
Kanka o olmuş artık.
Çıkmıyor. Ciddi misin?
Evet. Karıştıracaksın. Kanka buna az daha boraks lazım biliyor musun?
Karıştıracağım da karıştırın. Hepsini koydum içine tabii. Ben de mi?
Kamerayı kapat, kamerayı da bari boraks su getireyim ya. Suyumuz az e, geldiği için az daha boraks suyu getirdim.
Bayağı güzel oldu.
Artık kaseye çek al yani.
Ya bu...
Kanka bugün seni gördüm ya. Slime <laughs>
Ne?
Bugün seni gördü ya. Slime'ın olmayacağı tutuyor biliyor musun? Bence gayet güzel oldu kanka. Sadece yoğrulması lazım.
Oho.
Ay güldürmesene ya.
Güldürmüyorum ki ben bir şey yapmaya çalışıyorum şurada.
Abi bu slime niye bugün böyle? iPhone, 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 iPhone çalıyor.
Ay. Telefon görsen Samsung.
Samsung da değil kanka.
Ney?
Venüs.
Hayır o değil. Allah'ım ki. Vestel.
Ne yapıyorsun ya içini dışını falan.
Ben borak sosu iade ediyorum bak, görmüyor musun? Abi bu niye Arkadaşlar bizim nasıl eğlendiğimizi hiç kimse tahmin edemez bence.
Biraz alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Tabii. Ne yapıyor?
Al bir al. İşim, işime karışma. Bak çok güzel oldu ya. Bu su iyi geliyor. Su.
<laughs>
Ay bunu şey yapınca yapışmıyor. Mış mış mış.
Abi bu ne ya? Evet. Kanka hamur mu olsak ne yapsak ya?
Aynen iyi yaparız ha. Değil mi?
Vallahi. Bir ara su böreği yapmıştık, hatırlıyor musun?
Ne zaman?
Şeydeyken, sizin oradayken. Senin ablanın düğünü için.
Kimle? Hatırlamıyorum.
Aa, hatırlıyorum, sen hatırlamıyorsun. Ama sen dur. Beni satıyordun bir tane kızla. Onu unutmadım değil.
Niye unutmadım?
Dans gösterisi yapacağız bilmem ne, Allah seninle. <laughs>
Yapmadık değil mi? Bir şey yapmadık değil mi?
Yapamadım. Yapamadım.
Ha iyi. Ama çok güzel şeydi ya.
Ben o kıza çok gıcık olmuştum. Saçını başını yolasım gelmişti.
Yolsaydım. Üniversiteye gidiyorum.
Ben oraya kadar gitmişim. O gidiyor arkadaşının evine.
Yalan.
Ya ne yalanı ya Allah için. Yalansa yalan de. O kız izliyorsa Allah şey olsun.
Yalan.
Kız da altına yorum yap. Vallahi kızmam dövmem. Ay kanka. Aslında bizim yapmaya çalıştığımız şey şu olacaktı.
Bu ne la?
<laughs> Çarşaf çarşaf.
iki yüz elli gram mı bende?
Slime'lar hazır oynamaya. Biz bu arada kamera arkasında <laughs> bayağı bir uğraştık. Arkadaşlar bu arada boraks e, bardağı bir bardak getirmiştik ama bunlar iki bardakla oldu. Yani her slime'a önce şöyle açalım. Bak şuradan şöyle tutacaksın. Bu şekil. Yanlardan yardım et bana. Aç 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 yanlardan. Oo.
Kanka koy.
<laughs>
Ya bu açılmıyor ya.
Açayım mı?
Aç.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sen boraks çok koymuş.
Açılmıyor.
Arkadaşlar bu boraksı çok koymuş, o yüzden slime olmamış. Bakın benimki direkt açılıyor. Ama benimki de direkt düşüyor. Bari pipetle bir şişirelim kanka. Hadi şişi şişi. <laughs> Yok. Hadi sen de şişir.
Dur önce bir sana bakmam gerekiyor.
Sen bakarsan ben şişiremem ki.
Pat. Tamam. Ay. Yapacağım şimdi, bekle. Tamam, pipetim kırıldı benim ya.
Kırıldı mı?
Hı.
Bakayım kırıldı mı?
Kanka kırılmış.
Bakayım. Harika. Bir göstersene. Bir tane daha pipet getiremem şu an, biliyor musun?
Ben getiririm. İki tane alalım da <laughs> ne olur ne olmaz.
<laughs> Nasıl kırdın sen onu ya?
Bilmiyorum. Ne yapıyorsun sen ya?
Bu, bu slime'lar olmamış ya. Olmuş da şey açılmıyor.
Dur ben yapacağım şimdi.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, kendimizi bozuntuya vermiyoruz.
Aynen.
Kanka osuruyor.
Olmuyorsa ne yapıyorsun? Olmuyor. Bunlar niye olmuyor ya? Kanka tamam. <laughs> Tamam. Dur yapacağım. Bir dakika.
Ben en iyisi şu e, kendim fazla bozuntuya vermeden bu önceki yapmış olduğum slime'ın ne kadar güzel <laughs> çok güzel olmamış mı? Cam gibi.
Çok güzel. Aynen. Bayağı güzel. De bu niye açılmıyor?
<laughs> Kanka sen onu bırak artık. Aa, bunun oyunu. Dur, ellerim çok gibi, şunun oyunu.
Aynen o daha iyi.
Sen onu oynamayı öğrendiğin zaman ben sana çikolata vereceğim.
Yuppi.
Kanka şu şekilde açacaksın işte, hadi.
Dur bekle bir dakika. Elimizi bir temizleyelim öncelikle.
Elini temizlesen ne, temizlemesen ne?
Açılacak.
Burada.
Açılıyor. Açıl. Bekle dur ya.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ha bu arada e, kimin slime'ı daha güzel <laughs> olduysa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanka bir slime oynayamadık la.
Aynen ya.